Belki sen duymamışsındır diye sana da söyleyeyim dedim. Gerçi rahmetlinin arkasından pek de iyi konuşulmuyor hani. Ama ben yine de ölünün arkasından kötü konuşmayayım diyorum. Ha. Kötü demişken Hasan nasıl?
Biliyor musun Cevahir? Ne yaparsan yap, başaramayacaksın. Ha belki başardığını zannedeceksin. Arada günübirlik zaferler kazanacaksın. Kumdan kalende küçük zaferlerine kendini avutacaksın. Belki yoluma ufak taşlar koyacaksın. Ama sonunda bir bakacaksın ki kumdan kalen darmadağın olmuş. Sen de yoluma koyduğun taşların altında ezilip kalmışsın. Yani kısacası ne yaparsan yap, kaybedeceksin Cevahir. Bu işin sonunda kaybeden sen olacaksın.
Baran yapma. Yapma bak.
Bu kalenin altında kim kalacak göreceğiz Baran Bey. Sonuna kadar pes etmeyeceğim çünkü.
Abi ne oluyor? Tekin ölmüş.
Ne demek ya? Ne demek? Yani darda olana yardımcı olmak boynumuzun borcu. Ama Pervin, bak bu mesele böyle çözülebilecek bir mesele değil. Yani bizim bir şekilde o adamı enselememiz lazım ve polise teslim etmemiz lazım. Karakola düştükten sonra yanına yaklaşamaz. Korkma yani, merak etme.
Ee, sen ne konuşacaktın Cevdet?
Pervin, bak az önceki mesele için sözüm baki. Yardımcı olacağım sana. Ama bak o sorun çözüldükten sonra benden de ailemden de uzak durmanı istiyorum.
Neden Cevdet? Cevriye mi bir şey söyledi yoksa?
Ben söylüyorum Pervin. Yani olması gereken de bu zaten. Bak dediğim gibi endişelenme. Bu konuyu halledeceğiz. Yani sen de çocuğun da güvende olursunuz. Ama ondan sonra bitti. Hadi eyvallah.
Ben söyledim dedi ama kesin o cadı karısının başının altından çıktı. Ama ben sana gösteririm Cevriye. Hoş. Sen göreceğini gördün ya.
Tekin'in ölümü yetmez. Baran'ın elinde ne var ne yok hepsini alacağım. En ufak bir zafer bile kazanamayacak artık. Artık Hasan'ı bulmak şart oldu avukat. O yazlık evde. O yazlık evde bir şey var.
Efendim, polis oraya zaten baktı.
Yok. Baran akıllı adamdır. Almıştır önlemini. Bak Hasan'ı bana bul. Ne yap et. Gerekirse taş üstünde taş bırakma. Ama bana Hasan'ı bul.
Tamam efendim, anladım.
Tekin'den bir haber var mı diye aradım.
Nasıl olabilir bu?
Baran, sakin olmalısın. Cevahir'in istediği bu. Seni öfkelendirmek. Her zaman bunu oynadı. Öfkene yenilip yanlış şeyler yapmanı istiyor.
Öfkelendirmeyi de başardı. Çok az kalmıştı Dilan. Şu kadar kalmıştı. Hasan cezasını çekecekti. Ama şimdi...
Belki ölmemiştir. Bir bekleyelim bakalım. Fırat ne öğrenecek?
Cevahir kendinden emin olmasaydı o aramayı yapmazdı.
Doğru söylemiş abi. Bundan hiç şüphem yoktu. Şu tur şirketindeki şoförü araştırın. Hızlandıralım bir an önce. Oradaki adamlarımıza da söyle. Gerekirse Mardin'e kapı kapı dolaşsınlar. O adamı bulsunlar bana. Hasan'ın elimizden kurtulmasına izin vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Babam yazlık evde. Hasan'la korumaların başında. Yazlık evin güvenliğini artırın. Cevahir Hasan'ı kurtarmak için elinden geleni yapacaktır. Suç ortağını bizim elimize bırakmaz. Konağın da güvenliğini artırın. Kimse de bizden habersiz dışarı çıkmasın. Dilan.
Önce Mardin'i arıyorum abi.
Tamam.